Öyle burasında boşluk oldu.
Bakayım. Ben açayım sana.
Borunun ucunu kestik, inanamıyorum.
Bunu bu tarafa doğru çevir. Tam tersi. Ben sıkı tutayım, sen o tarafa doğru çevir. Hadi. Evet. Devam et. Devam et. Düzgün. Devam et. Devam et. Şimdi bekle. Şunu biraz daha sıkalım. Şimdi aynı devam et.
Bak burası.
Ben tutayım, sen yine çevirmeye başla. Evet, yavaş. Tamam, bitti. Sıkı tut. Bitti. Aferin.
Ay.
Bunlar ne biliyor musun?
Bu bacak mı?
Bunlar bacakları. Gördün mü?
Kafası?
Kafası. Bunlar iskeletini yapıyoruz daha oğlum. Daha iskelet. Tamam.
E nasıl yapıştıracağız bunları?
Şimdi ben sana yardım. Bak şimdi Aras, bunu böyle burada sıcak hava var burada. Tamam mı?
Hı hı.
Elini sakın uzatman bile tutma. Şimdi burada bunu boruyu ısıtacağız burada. Bu ısınınca yumuşayacak. Sonra bunun içine böyle girebilecek rahatlıkla. Anladın mı? Bu boruyu bak, sert bir boru bu. Bak bakalım. Şimdi bu sıcak havada, sıcakta bu böyle yumuşayacak. Kokusunu alıyor musun?
Evet.
<laughs> Bunu ben yapayım. Bak şimdi. Bak. Şu anda bir de bu şuna yapalım.
Ben bunu asla yapmam çünkü benim elim yanar.
İşte bu sıcak olduğu için ben yardımcı oluyorum sana burada. Ama sen bu şunu birbirine monte edebilirsin. O ikisi hazır montaja.
Ben bir de şunu yapıyorum.
Dene bakalım.
Heh, girdi. Girdi. Ya bu girmiyor. Ha giriyor. Ay.
O, o daha ısınmadı.
Ha daha ısınmadı.
Evet. Daha ısınmadı. Bak bu, bu ısındı.
Girdi. Babası.
Efendim.
Şunu sokacağım ben böyle. Bozuyor.
Evet, o iki tarafına sok.
E.
Sonra onların ucuna da bunları tak.
D harfi yaptık. Annemin harfini yaptık babası.
T harfini. Şimdi ama onların uçları aşağıya doğru baksın o Aras.
T. Ha,
Evet öyle.
C E yapıyoruz.
Şimdi ucuna da sonra bunu takabilirsin.
Ne? Bunu mu takacağım?
Evet.
Bunu böyle mi?
Evet.
Ay. Ay. Oy, kaydı.
Tamam, önemli değil. Tamam, onu oraya tak.
Çok sıcak.
Taktın bunu da buraya. Bu ne biliyor musun?
Gövdesi.
Evet. Bunlar ne?
Kol. Onlar yumuşadı mı?
Bunları buraya takacağız. Bir dakika bak. Yumuşamadı. Bunları böyle takacağız. Sonra bunları buraya koyacağız böyle. Sonra bunları da böyle koyunca neye benziyor sence?
İkisi de adam. Adam. İskelete.
Evet, böyle iskelet olacak.
Ben iskeletin İngilizcesini biliyorum. İskelet.
<laughs>
İskelet.
Tamam.
Ama